Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Bay Yanlış setinden kamera arkası resimleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de kamera arkası resimleri beğenmişsinizdir. Bay Yanlış dizisinde sular durulmuyor. Çok güzel, heyecanlı sahneleriyle devam ediyor. Sizler de izleyip keyif alabileceğiniz bir dizi. 6. bölümde Can yani Ezgi ve Özgür arasında çok büyük bir bağ oluştu ve birbirlerinden ayrı kalamıyorlar ve birbirlerini görmek istiyorlar. Muhteşem aşkı başlamış durumda. Sizler de eğer kaçırdıysanız tekrar bölümleri YouTube'dan izleyip bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok muhteşem bir bölümleri var. 6. bölümden itibaren çok güzel sahneler olacak ve sizler de izleyip bakabileceksiniz arkadaşlar. Can Yaman ve Özge Gürel'i tam başka bir stilde göreceksiniz. Birbirlerine aşık durumda. Can Yaman rolünü çok iyi biliyor, çok iyi oynuyor ve bakışmaları ile kendini çok iyi sevdiriyor seyirciye. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. İzlemede kalın.